Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte ana o nereden geldi lan? Neyse ben takım atmışım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Labubu açıyoruz arkadaşlar. Gelirken şey olmuş olabilir. Kutusu birazcık şey olmuş olabilir. Nerede Labubu'muz? Üstüne ne koymuşlar? Aa, şuna bakın arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın bu bizim Labubu'muz arkadaşlar. Labubu açıyoruz. Üstüne değişik bir şey koymuşlar. Bence daha gayet güzel olmuş. Birazcık evet dediğim gibi yıpranmış. Şurasını açacağım. Bantı koparayım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. İnşallah. Arkadaşlar istediğimizi göstereyim size. Şu sekreti çok istiyorum. Çok güzel görünüyor yani. Bende 3 tane daha Labubu var arkadaşlar. Açarsak şunu artık. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi açıl artık. Aç. Ya mal gibi ters taraftan açıyormuşum ben çünkü açamıyormuşum. O nasıl bir sesti? Bunu nereye koyayım? Şuraya asayım ben. Sonra çöpe at. Öyle bir yere astım ki görmeniz lazım. Asayım diye koydum sanki pas. Şuraya koyayım da. Üstünde de şey hediye şeyiyle göndermişler. Ay. Sözde yırtmadan açacaktım. Burada arkadaşlar inşallah soru işaretli olan çıkar. Bakmıyorum. Ve açıyorum. <gasps> Arkadaşlar! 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 Anne! Bak anne doğru göndermişler. Arkadaşlar soru işareti çıkardım arkadaşlar. Arkadaşlar secret. Bakın bak buradan güzel bir şey çıkacağını anladım. Arkadaşlar bakın burada çok güzel. Ayağında da şey var. Bakın. İstesem şunu da çıkarabiliyorum. Çok güzel. Bakın yeni bir konuğumuz geldi. Bakın. Sen sevdin mi bunu?
Ay bak vurma. Ben sana vururum. <laughs> Arkadaşlar neyse ki bu bir şey yapmıyor arkadaşlar da babalara. Affedersiniz. O çok mutlu oldum lan. Soru işaretli olan çıktı. Çok güzel görünüyor. 2 gün bekledim bunu arkadaşlar, 800 bin liraya aldık arkadaşlar tabi. İnternetten aldık. 2-3 gün bekledi. İnternetten aldığımız için de böyle oldu arkadaşlar paketi. Ama arkadaşlar soru işareti çıktı. Ve arkadaşlar bakın şuradaki yani. Bende şu love var. Hop var. Bak şunlar var bende. Şu love var. Şu var. Abi de şuradaki var. İlk çıkardığım bu, sonraki mavi, sonraki bu ve şu anda secret. Uf arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bak diğerlerini de göstereyim size. Arkadaşlar göstereyim size diğerlerini de. Bakın diğerleri de bunlar. Bakın bu, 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 bu da bu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok da güzel görünüyor. Bakın. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.